Didim Akbük'ten herkese selamlar. Bugün sizlere üç artı bir müstakil bir villa tanıtacağız. Şahane alanlara sahip geniş bahçe alanlı villamızın fiyatı on üç milyon beş yüz bin T L. Cüzi bir miktarda pazarlığımız mevcut. Villamız yerden ısıtmalı. Ee, ısı pompasını kurup yerden ısıtarak evinizde rahatça yaşayabilirsiniz. Güzel bahçe alanımız, salon alanımız, evimizin birçok özelliğini evin içerisinde geçtiğimizde sizlere tek tek anlatacağız. Şu an evin girişindeyiz. Evimizin arsasının önünde de bir yeşil alanımız var. İsterseniz aracınızı buraya da park edebiliyorsunuz. Ama villalarımızın kendine ait de, e, otopark alanları mevcut. Hemen buradan otopark alanına geçelim. Otomatik kapımız mevcut. Otomatik kapınızı, e, kumandasıyla açıp otopark alanına aracınızı park edebiliyorsunuz. Hemen bahçe alanını gezelim. Sonra evin iç detaylarını göstereceğiz sizlere. E, denize yaklaşık iki kilometre civarında bir mesafedeyiz. E, buradan, e, yürüyerek biraz zor olur ama aracınızda beş dakikada, e, plajdasınız. E, ayrıca Akbük merkeze de, e, yaklaşık yedi sekiz dakikalık mesafedeyiz. Lokasyon olarak şahane bir lokasyondayız. Evimizin orta katında kısmi, üst katında da güzel bir deniz manzarası mevcut. E, şu an bahçe alanındayız. Köşedeyiz. Hemen yanımız ise kadastrol yol. Yoldan aşağıya indiğimizde denize beş dakikalık bir mesafedeyiz. Şöyle bahçenin bu alanını da gösterelim. beş yüz elli metrekare arsa içerisine iki adet müstakil villa yapılmış. İkisi de birbirinden ayrı. E, ortada da duvarları var. E, güzel de çevre duvarı taş duvarlarla, e, ayrılmış. E, şahane bir villa. E, yeni yapı, daha önce hiç kullanılmadı villamız. E, dediğim gibi birçok özelliği var. Evin içerisinde bunların hepsini anlatacağız sizlere. E, binamızın dış cephesi beyaz ve siyah patlatma taşlarla, e, işlenmiş. Görüntü olarak da gayet şık bir görüntüye sahip. Bahçe alanımız oldukça geniş, bir havuz yapımına, e, müsait. İstenirse buraya çok güzel bir havuz da inşa edilebilir. E, devam edelim. Burası, e, evimizin ilk kademe bahçe alanı. E, bir de alt kademesinde bir bahçe alanımız var. Buradan hemen oraya inelim, orayı da görelim. Basamaktan indiğimizde burada da bir bahçe alanımız var. İki adet depomuz var. Bu iki adet depoda evimizde ya da bahçemizde kullanmadığımız eşyalarımızı muhafaza edebiliyoruz. Kısaca bir tanesinin içini gösterelim. Ee, oldukça kullanışlı, geniş bir alan. Yüksekliği çok yok ama depo olarak çok rahat kullanılabilir. Bu da bir avantaj.
Hemen devam edelim. Buradan yine bir basamakla ilk anlatıma başladığımız otopark alanımıza çıkış yapabiliyoruz. Dediğim gibi iki villamız bulunuyor. Arasında da aynı otopark kapımız gibi bir demirle ayrılmış. Burası bize ait tamamen müstakil bir villa burası. Evimizin giriş alanına geçelim. Çelik kapımızın önünde böyle bir alanımız var. İleriki süreçte burayı kapatıp giriş alanı yaratabiliriz. Tabi bu istek meselesi. İstenirse yapılabilir. Çelik kapımızı anlatayım sizlere. Sur'un özel seri bir çelik kapısı. Dışı tamamen cam. Onu belirteyim sizlere. Hemen içeriye geçelim. Bir koridor alanımız var. Hemen karşısında da alt kattaki e, kullanıma müsait bir lavabo alanımız var. Oradan da salon alanına geliyoruz. Yaklaşık otuz otuz beş metrekare civarında salon mutfak alanına sahibiz. Burada yerlerde şahane granitlerimiz var. Özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Renkleri olsun, desenleri olsun gerçekten göz alıcı. altmışa yüz yirmi ebatlarında gayet şık granitler. Mutfak dolabımızda aynı granitlerimiz gibi oldukça şık, göz kamaştırıyor. Onu da belirteyim. Ahşap desenlerde mutfak dolabı yapılmış L şeklinde. Salonun arasında da bir adabarımız var. Mutfak dolabımızın tezgahı porselen dediğimiz malzemeden yapılmış. Bu tezgahlar için kullanılan en iyi malzemelerden biri. Onu belirteyim sizlere. Granit bir evyemiz mevcut. Burası ankastre setimizin yeri. Altında çekmecelerimiz var. Burada bulaşık makinemizin yeri var. Oldukça geniş muhafaza alanlarına sahip güzel bir mutfak. Adabarın altında da saklama alanlarımız mevcut. Adabarımızın üzeri de güzel bir mermerle kapatılmış. Adabarın üzerindeki mermer de yerdeki granitlerle birbirine gayet güzel uyum sağlamış. Salon gayet kullanışlı. Salondaki sürgülü pencereden de bahçe alanında çıkış yapabiliyoruz. Olası bir havuz olur, barbekü alanı olur, e, kamelya alanı olur. Yapılırsa bahçeye salondan direkt oraya ulaşım sağlanır. Bütün kapı pencerelerimize otomatikte panjurlarımız var. Onu da belirteyim. İç kapılarımız beyaz renklerde, e, gayet kaliteli iç kapılar. Onu da belirteyim. Salonumuzun tavanlarında da ışık bantlarımız var. Spot aydınlatmalarda da e, aydınlatmaları yapılmış. Bunlar da gayet şık. Salon mutfak alanımız bu şekildeydi. Şimdi hiç vakit kaybetmeden üst katlara geçelim. Yukarıya çıktığımızda yine bir koridor alanımız var. Ee, hemen karşıda ortak kullanıma müsait bir banyomuz mevcut. Evimiz yerden ısıtmalıydı, onu söylemiştik. Burası da banyodaki peteğimiz. E, duşakabinimiz bu şekilde.
Klozetimiz yerleştirilmiş. Banyo dolabımızın lavabosu da özel bir malzemeden yapılmış. Onu da söyleyeyim. Bütün armatürlerimiz Ecea marka. Bu da güzel bir özellik. Burada da çamaşır makinesine ayrılmış bir alanımız var. Üzerinde güzel bir dolap var. Çamaşır makinesinin ilaçlarını kullanmak için, koymak için gayet güzel, ideal bir alan. Hemen buradan ilk odamıza geçelim. Yaklaşık on beş on sekiz metre civarında bir yatak odasına sahibiz. Oldukça geniş, oldukça kullanışlı bir yatak odası. Yerlerde ahşap desenlerde parkelerimiz var. Burası yerden ısıtma sistemimizin merkezi. Onu da gösterelim hemen. Dış alanı gören bir de sürgülü penceremiz var. Bir Fransız balkonumuz mevcut. Yine tavanlar ışık bantlarıyla gayet güzel işlenmiş. İçerisinde bir de ebeveyn banyomuz var. Onu da gösterelim. Banyomuzun da fayansları oldukça şık. Duşakabinimiz yine e, banyo dolabımız, lavabomuz özel bir malzemeden yapılmış. Tavanlar da gayet şık yapılmış. Bu gerçekten kullanışlı, e, güzel metrekarelere sahip bir oda. Buradan hemen ikinci odamıza geçelim. İkinci odamız ilk odamıza göre belki bir metre daha küçüktür. Ama yine gayet güzel kullanım alanlarına sahip. Yerlerde yine laminat parkelerimiz var. Dış tarafı gören bir penceremiz var. Yine ışık bantları aynı şekilde. Burada bir de balkona sahibiz. Balkondan da güzel bir deniz manzaramız var. Önümüzde güzel çam ağaçları var. Balkonun zeminleri de aynı odanın içerisi gibi parke desenli seramiklerle yapılmış. Burası da gayet keyifli bir balkon. Bütün otomatik panjurlarımızı söylemiştik zaten. İkinci odamız da bu şekildeydi. Şimdi hemen teras katına çıkacağız. En güzel yer aslında teras. Aslında alışmış olduğumuz alüminyum korkuluklar değil de demir korkuluklar tercih edilmiş. Üzerinde de ahşap alanları var. Gayet de şık olmuş. Benim gerçekten hoşuma gitti. Yani alışılmış alüminyumlar değil de demirle yapılmış. Bu da güzel bir düşünce olmuş. Yukarıya çıktığımızda ufak bir koridor var yine. Hemen karşıda bir banyomuz daha var. Buraya bir de duşakabin takılacak. Buradan da en üstteki odamıza geldik. Yaklaşık kırk metreye sahip bir yatak odası burası. Teras katı. Gerçekten şahane bir oda burası. Yine altmışa yüz yirmi granitlerimiz var. Tavan yüksekliğimiz gayet güzel. Dış alanı gören bir de sürgülü penceremiz var. Buradan da mükemmel bir manzaraya sahibiz.
Odanın içerisinde de bir depo alanı yapılmış. Burada da e, ardiye olarak kullanabileceğiniz bir alanımız mevcut. O da zaten yeterince büyük. Burayı bu şekilde bölüp bir ardiye şeklinde kullanılabilir hale getirmişler. Gerçekten metrekare olarak e, Akbük'te çok fazla bulamayacağımız bir teras odası burası. Buradan da ön alandaki verandamıza, e, terastaki balkonumuza çıkıyoruz. Burada da mükemmel bir deniz manzarasına sahibiz. Denize yaklaşık iki kilometre mesafedeyiz. Araçla beş dakikada denize ulaşabiliyorsunuz. üç artı bir yerden ısıtmalı geniş bahçe alanlı bir villa tanıttık sizlere. Fiyatımız on üç milyon beş yüz bin T L. Cüzi bir miktarda da pazarlığımız var. Ee, gerçekten e, izlediyseniz sizler de bana hak vereceksinizdir. Kullanım alanları olsun, kullanılan malzemeler olsun, kalite olsun. Ee, gerçekten güzel. Ee, yapanın emeğine sağlık. Alıcısına da hayırlı olsun diyelim. Beğendiyseniz bizlere ulaşıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bir tanıtımda görüşmek üzere.